Şu an benim üstümde çok büyük bir baskı var. Bütün personel milletin restoranlarının içinde yattılar ve bunları turistler bile gördüler yani. Ben utancımdan kameraya çekip getirmedim bile bunları. Utancımdan, çünkü bu bir ayıptır. İsimli mekanın bütün personeli şu an işi bıraktı. Yatacak yerleri olmadığı için. Bugün belki o insanlar hani alakaları yok, alakaları olmadığı halde bile diğer mekanlara yansıyor bunlar. Yetkililerden ricamız. Hani biz sadece önemli değil. İnsanlar burada kalsın. İşletme yine kapalı dursun. Yine sorun değil. Adamlar kendilerine yatacak yer bulana kadar en azından yetkililerden ricamız, rica ediyoruz. Tekrar rica ediyorum. Ve bedavaya da değil. Ne istiyorlarsa onu da vermeye razıyım. Hangi rakamı istiyorlarsa. Çünkü insanların şeylerinin giderilmesini istiyorum. Mağduriyetlerinin giderilmesini istiyorum. Ben bu 25 senedir Marmaris'te garsonluk da yaptım, işletmecilik de yaptım. Yeri geldi çalıştım, yeri geldi çalışmadım. İlk işletmem de değil. Bu benim dördüncü işletmem. Ben şu an utancımdan kafam aşağıda yürüyorum şu an Marmaris'te. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Yani bu mağduriyetin giderilmesini istiyorum artık. Bir an önce. Bir an önce lütfen rica ediyorum yetkililerden.
Mesut Karakurt.
Peki
Yaklaşık sezon başından beri, Nisan ayından beri bu apartta kalıyoruz. Zaten depremzedeyiz biz. Zaten memleketten zor şartlar altında buraya geldik. Buraya yerleştik şu anda. Nisan'dan beri burada kalıyoruz. Hiçbir haberimiz olmadan dün bir anda polis ekipleriyle icra memurları buraya intikal etmişler. Hiçbir haberimiz olmadan bizi buradan otelden çıkardılar. Burası mahkemelik olduğunu söylediler. Çantalarımızla birlikte dışarı attılar. Yatacak yerlerimizin olmadığını bildikleri halde. Yani dün akşamdan beridir sahilde yatıyoruz. İnsanların duş aldığı yerlerde şampuanla üstümüzü başımızı bir şekilde temizleyerek işte dükkana gittik. Evet, turistlerle iç içeyiz. Yani dünden beridir zaten yaklaşık sahilde 50-60 kişi zaten şezlonglarda yattı. Diğer restoran çalışanlar olsun, bizim kendi çalışanlarımız, biz kendimiz olmak üzere hepimiz dün sahillerde bir şekilde çantalarımızı yanımıza koyarak orada kendimizi dinlendirmeye çalıştık bir şekilde. Yani bunun ne zamana, ne kadar az kadar böyle sürer onu da bilmiyoruz hiçbir şekilde. Zaten şu anda sezon ortası olduğu için hiçbir şekilde kalacak yer kimse vermiyor. Burada diğer apart sahipleri olsun, diğer insanlar olsun aradığımızda bir şekilde kendimize yer bulmak istediğimizde fiyatların aylık ortalama 25 bin 30 bin lira istediklerini gördük. Zaten bizim bunları karşılayacak durumda değiliz. Öyle bir durumumuz da yok. Burada memleketten gelmişiz. Burada çalışmak için gelmişiz yani. Aldığımız paraların zaten miktarı belli, ücreti belli. Biz bunların ne şekilde, ne tarzda karşılayacağımızı da bilemiyoruz. Ki utancımızdan ailemizi arayıp böyle dışarıda kaldığımızı söyleyip onlara bir darbe daha biz vurmak istemiyoruz. Çünkü biz deprem yerinden gelmişiz.
Yani burada sahilde yattığımızı söyleyip onlara bir nebze daha olsun morallerini düşürmek istemiyoruz yani. O yüzden sadece şu anda durmuşuz öyle ne olacak diye bekliyoruz.
Bu kadar insan Allah için bu kadar insan sokağa atılır mı ya? Yani Allah vicdan merhamet yok mu sizde? İnsanlık ölmüş mü ya? Tamam geldin, haklısın, her şey olabilir ya. Ne olmuş ki yani? Haklısın. Tamam mal mülk senin, al hepsi senin olsun. Buralar da senin olsun. Ama bu kadar insan sokağa atılmaz arkadaşım. Yani sen mal mülk sahibi olabilirsin ama önce insan olman lazım.
Bizim kendi personelimiz burada yatıyordu. Benim sadece bir 15-16 personelim burada kalıyordu. Ve geri kalan personellerin çoğu da şu anda parklarda, plajlarda yatıyorlar. Bu insanları bu Temmuz ortasında, bu Temmuz'un sıcağında, turizmin göz bebeği olan Marmaris'te siz bu insanları sokağa atıyorsanız bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir vicdan azabı? İnsanlara bu şekilde mi kazandıracaksınız topluma? Yani bu insanlar dışarıda kalsalar, 300 tane, 350 tane insan dışarıda kaldığı zaman bu insanların sonu ne olacak? Ve bu insanların çoğu da çalıştıkları iş yerlerinden hepsi işlerini bırakıp gittiler. Ve çalıştırdığımız insanların çoğu da hepsi deprem bölgesinden buraya gelip de işçilik yapmak zorunda kalan insanlar. Bu insanlar ekmek parası için buraya geldiler. Biz bu insanlara kapı açtık. Biz bu insanlara bağrımızı açtık. Biz bu insanlara iş verdik. Ekmek verdik. Bu insanları getirdik. Biz bu binayı oda oda olarak Marmaris esnafı oda oda olarak biz bu işletmeci arkadaşlardan biz bu binayı kiraladık.
Yani birden içeriye bir girip hemen aynı günde boşaltmaları. Marmaris gibi bir yerde de hiç kimsenin yani öyle kolay bir ev bulacak halimiz yoktur. Ortalama bir 30-35 tane elemanımız var. Mecburen hepsini otellere yerleştirdik. Otellerde parasını veriyoruz şu an. Yani toplamda biz iki tane arabamızı sattık, orada kiraladık evleri. Dışarı atıldık. Mağduruz yani öyle.
Abi vallahi oğlum ne yapacağım şurada şöyle yatmam lazım.